Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün odamı toparlıyoruz. Yatağımı şimdi toparladım. Kardeşim gitti yatağını toparlıyor. Masamı toparlayacağım ve dolabımı toparlayacağım. Çok iş var. Hemen sizinle başlamak istiyorum ve şarkı açtım.
Bomba! Kızlar burada, acayip partiler kıvılır yerler. Kaliteli poplar, çılgın danslar, ateşli kızlar. Bombastik, biz bittik. Vücutlar esnek sanki bir lastik. Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Şekerim benim, yarim yerim. Yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Şekerim benim, yarim yerim. Yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Dayanamam yandım bittim. Yarim yerim, yarim yarim. Kızlar burada, acayip parti, gel de durma. Aa, etekler çok kısa, ne fıstıklar var, gel de bakma. Darbukalar
Yine şarkıyı çok sevdim.
Dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi, can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Kafayı üşütür dokunmadıkça. Dibi dolu bomba gibi kızlar burada. Ey anam hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara bana.
Şimdi üste geçiyoruz.
Çok kısa ne fıstıklar var, gel de bakma. Darbukalar ziller, çılgın sesler, kıvılır yerler. Kaliteli poplar, çılgın danslar, ateşli kızlar. Bombastik, biz bittik. Vücutlar esnek sanki bir lastik. Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Şekerim benim, yarim yerim. Yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Şekerim benim, yarim yerim. Yarim yarim, dayanamam yandım bittim.
Şarkı değiştirdim.
Güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı. Göremezsem o güzel yüzünü öleceğim.
Çok karışık.
Bunu sandığıma yerleştirdim.
Gerçeklere bu kadar çok takılırsan bu hayatın tadını çıkaramazsın. Ben hayallerimle mutlu mesut yaşarken sen kaybettiklerinden
Şarkı değiştiriyorum.
Özlemediğim kadar özlüyorum bu aralar seni. Niye bilmiyorum ama ben sadece senle mutluyum. Ah şu gül gözünden görmek dedikleri var ya, seni her halinle seviyorum. Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez. O anı dünyaları değişmem. Küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim, karanlığa döneceğim. Oh, küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim, karanlığa döneceğim. Hiç özlemediğim kadar özlüyorum bu aralar seni. Niye bilmiyorum ama ben sadece senle Ah şu gül gözünden görmek dedikleri var ya, seni her halinle seviyorum.
Bunu şöyle.
Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez. O anı dünyaları değişmem. Küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen oh, küçücüğüm her şeyim.
Ne olur uzaklara gitme.
Karanlığa döneceğim.
Şimdi şuraya alacağız. Game start. Öyle. Aha, pati pati, aha, pati pati. Kissy face, kissy face, senti your point. Bak I'm gonna. Aha. Çanta kısmı çok karışık. Oh, don't you worry me like I want. Don't you need me like I need you now? See tomorrow like I'm crazy. Meet me at the patı, patı, patı. Aha, aha, patı, patı, patı. Ah, aha, aha.
Bunların hepsi çöp bende.
Tamam o zaman. Tamam, çöpe at o zaman.
Görmüyorum canım.
Görünce
Aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, ben sana vuruldum.
Ay.
Aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, ben sana vuruldum. Mardinli güzel yarim.
Efe şunu toka, ablacığım şu tokayı hemen götür.
Bir dakika dur abla dur. Şurada kalsın, ben şunu toplayayım eve götüreyim.
Düştüm
Kara sevdaya.
Aradığım kutuyu buldum. Gözlük koyma kutum.
Düştüm kara sevdaya.
Aradığım kutuyu buldum. Gözlük koyma kutum.
Uğruna feda olsun.
Sürmeli dünya güzeli yarim. Şu Mardin'in dilberi, evleri tetir beni. Ceylan gözler sürmeli, dünya güzeli yarim.
Bu kadar şımarmak yeter. Tatil çok sıkıcı bu arada. Kimse gelmiyor ve sıkıcı.
Adı ya. Biraz zaten birkaç gün sabreddiler.
Evet.
Teyzemler gelecek.
Birkaç gün sonra kuzenimle videolar gelecek.
En sevdiğim. Neyse sus.
Üzümler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Yüzyıllardan utanma.
Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki
Sevgilinle sen.
söyle numaralı için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerin ne renkti? Söyle numaralı benim adım neydi? Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle numaralı için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerin ne renkti?
Şimdi çantaları koyuyoruz.
Benim adım neydi? Sahip olduğum her şeyin, her şeyini alıp gittin. Tam da terk etmek üzereydim bu şehri. Ait olmadığım sokaklara dönmek için. Aniden sen geldin ve mahvettin beni. Ben böyle güzel bir hata hiç görmemiştim. Her şeye hile karışsa bir oyunu seversin. İkimiz de hiç ölmeyecek gibi gülersin. Duramazsan anlarım. Ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu öyküyü noktalarım.
Bir ara bana düşmanım ol gel.
Düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğ. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? İnsan insanı böyle sever mi? Yarama düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğ. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindan ol gel, kelepçeyi vur ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Ben şarkı dinlemeden yapamıyorum. Bunun anısı var bu şarkının. Ben küçükken bu şarkıya ağlıyordum.
Neyse burası bitti. iPhone 16 yapmıştım. Bende 13 var ama 16 yapmak nasip oldu. Alacağım ama bunu da. Bunu sonra yapacağım.
Abla.
Sıra Eflin'in şarkısında. Eflin aç.
Açayım mı?
Dur açayım. Dur açayım. Eflin bu şarkıyı çok seviyor ama
Hepsini de biliyorum.
şimdi odanın son hali böyle. Bence çok toplu oldu. Bana göre. Su içeceğim.
Uzakta sevmez girsin yerin dibine. Yakında seven yarım gelsin gitsin koynuma. Kar yağsın hepsine, yarın elbisesine. Eski yarın ömrüne.
Benim Eflin.
Bir iki defa
Eflin. Biraz fazla gelmiş oldu. Eflin şarkıya takılıyor, biraz fazla takılıyor.
Evet.
Ve bağırmak zorunda kalıyorum çünkü şarkının sesi yüksek. Üstüm altıma ekşi lanet fake. Üstüm altıma ekşi lanet fake. Göremiyorum akşam yemeğine de toparlıyorum güneş bir şey. Bebeğim önünde sen.
Tasta üzüm var.
Bu ne lan? Çakal yazıyor. Ay bu ne?
Abla şarkılar yaz, çok güzel şarkılar çıkıyor.
Of niye bu kadar havalısın?
Çakal mı çakal mı?
Bu şarkı çakalım bile onu bile hatırlamıyorum bu arada. Ay hiç açamayacağım.
Şarkılar yaz, bir sürü şarkı çıkıyor sonra.
O zaman şimdi bakalım. Oğlum normalde işim bitti. Şimdi giyineceğim. Anneme sorayım. Şimdi giyineceğim.
Giyinme odasını görmeyenler, çünkü burada hiç uzun video atamıyorum. Şimdi ne giysem? Bilmiyorum. Ya da ben şimdi videoyu kapatacağım, giyineceğim. Çok başım ağrıyor nedense. Oradan da hastaneye geçeceğim. Çünkü başım ağrıyor ve elim boya olmuş. Böyle yaptık. Ben yine bulup geleceğim. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay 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 bay. Bu videoyu atacağım kesinlikle. Lütfen videolarımı izleyin.